Ben Fisun Yılmaz. Herkese sağlıklı, mutlu günler diliyorum.
Kıyafetlerdeki lekeleri çıkarmak çok zordur. Ki zorlu lekelerin başında da kan lekesi gelir. Hele yazın bacaklarımızı ve kollarımızı sivrisinek ısırması sonucu farkında olmadan cildimizi kanatıp kıyafetlerimizin kanlanması oldukça sık görülen bir durumdur. İşte özellikle bu durumlar için kan lekesini anında çıkaracak iki doğal malzemeden bahsetmek istiyorum size. Kan lekesi oluştuğunda yapmamız gereken ilk adım lekeli kısmı çeşme suyuna tutup lekenin olabildiğince akmasını sağlamak olmalıdır. Özellikle sıcak su kullanmamaya dikkat etmelisiniz. Çünkü sıcak su lekenin kumaşa daha fazla yayılmasına neden olacaktır. Sonra lekenin üzerine beyaz sirke dökün ve lekeye nüfuz etmesini sağlamak için beş dakika kadar bekleyin ve temiz bir nemli bezle ovalayarak lekenin çıkmasını sağlayın. Ve sonra yine soğuk suyla lekeli kısmı yıkayın. Büyük bir olasılıkla leke çıkmış olacaktır. İkinci yöntem ise karbonat kullanarak kan lekesini çıkarmak. Yine ilk yapmamız gereken şey kanlı kısmı soğuk suyla akıtmak. Suyun altında kan lekesi iyice temizlendikten sonra nemli temiz bir bezin üzerine karbonat koyun ve lekeyi ovalayarak çıkarın. Sonra da suyla güzelce durulayın. İşte leke en doğal yollarla temizlenecektir. Bu yöntemler genellikle yeni oluşmuş taze kan lekeleri için etkilidir ve her kumaşın farklı olabileceğini de unutmayın. Özellikle hassas kumaşlarda denemek sakıncalı olabilir.
Evet, bugünlük de bu kadar. Başka bir ya bunları biliyor musunuz videosunda buluşmak dileğiyle. Hoş kalın, hoşça kalın ve kanalıma abone olmayı unutmayın.